Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okulun ilk sabah videosunu çekeceğiz ve okula gideceğiz. Şu anda karakterimiz uyuyor. Ve yarın okullar açılıyor. Bakalım arkadaşlarım gitmiş mi yoksa gelmiş mi? Çok merak ediyorum ama öncelikle da okula gideceğiz. Sabah okulun ilk günü. Bugün okulun ilk günü. Az da okula geç kalacaktım ilk günden. Ana. Bir dakika bakmayın, siz üstüme geleceğim arkadaşlar. Okul formamızı arayalım. Okul forması değil de yani şey. Hah, bu. Giyindim, saçımı da güzelce yaptım. Tuvalete gideyim, ben evimi yıkayayım. Arkadaşlar bu arada ben evimi yeni aldım. Bu yüzden içinde pek bir şey yok. Bakın salonda 3 tane koltuk var. Pek bir şey yok. Bunları düzenleyeceğim sonra. Tamam, bu kadar boş. Burası da boş. Bir dakika bakmasanız olur mu? Tamam, bakmıyoruz ya. Ama bakacağız. Duş alayım okulun ilk günü daha bugün. Hadi okula gidelim. Ama bir şeyler alayım dolaptan. Çok acıktım ya. Yani alayım değil de yolda içerim neyse. İnşallah kankalarım gitmemiştir. Patenle gideceğim. Hemen şunu bitireyim. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Neyse buradan çıkmayı deneyelim. Paten şeyli olduğum için bu neydi? Aa, paten yok. Scooter. Ha, kaykay. Çıkamıyorum. Arabadan ineyim. Yine olmuyor. Aa, <laughs> oldu. Hemen okula geç kalacağım, hızlıca gidelim. Hala uyanamadım. İnşallah arkadaşlarımı bulurum. Okul burada değil. Ben nereye gidiyorum ya? Oradaydı. Okulun yolunu unuttum. Gitmeyin ya. Hello Kitty şeyler gelmiş şimdi ya. Bunlar çok güzel ama etmiyor işte param. Öğrenciyiz ya. Geldik.
Okulun ilk günü olduğu için okul üniformasını da almadık. Buradan sabah buradan giyiniyoruz. Benim üniformam bu. Okul çantam. Burası benim dolabım. Kitap alalım elimize. Sınıflar bomboş ve bütün öğrenciler geziyor. Öğretmen kıyafetini burada giyiyor arkadaşlar. Liseye gitmem birazcık. İnşallah sınıfın otistiği var bir tane. İnşallah o gelmez ya. Müdürün odası kaç kaç müdür geldi şimdi. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Aha, bir şeyler var burada, bakalım. Öğlen aslında sabah yemeğimizi burada yiyoruz. Elimde kaldı bunlar. Ama elimde iki malzeme var. Neyse. Okul yemekleri. Çok acıkmışım. Şurada oturayım, sütümü içeyim. Bir tane de kurabiye alayım. Ay, kurabiye demişim, hamburger alayım. Sınıfın otistiği nerede ya? İnşallah gelmemiştir. Ah, sınıfın otistiği bu. Kara kedi aşığı. Kara kedi. Saçları altın sarısı. Öğretmenin yalakasına gidiyoruz. Bir göstereceğim onu. Buradaki kızlar öğretmenim. Aşçılarımız yok ama aşçılar gitmişler ya. Buralar ne mesela? Basketbol sahası. Burası da futbol sahası. Buranın mesela. Kim kurdele yaptı? Biraz oturmaya yeri.
Yok, oturma yeri değilmiş. <gasps> Burası müzik atölyesi. Çok iyi lan bura. <gasps> Burada koltuklar var. Teneffüste. Teneffüste. Teneffüste gizlice buraya gireceğiz. Ve burada telefona bakacağız. Kitaplar var, televizyon var. Burası neresi? Orası hastane. Hastane değil de yani siz anladınız. Okuldaki hastane yerleri. Değişikmiş ya bugün. Evet arkadaşlar, okuldaki bir günüm bu kadardı. Videomu izlediğiniz için ve kanala abone olduğunuz için teşekkürler. Görüşürüz.